Yeni bir videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Artık bahar geldi biliyorsunuz. Yaza doğru e, geçiş yapıyoruz. Artık e, annemgilin fidan ocağındaki fidanlar büyüdü. Bahçeye dikilme zamanı geldi. E, bugün domatesleri dikeceğiz. E, birkaç gün sonra haftaya da e, diğer fidanları dikeriz. Domates, biber, patlıcan. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bol miktarda azot içeren e, doğal kendi gübremizi yapacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada o kadar çok ısırgan otu var ki sanki burası ısırgan otu bahçesi olmuş. Daha önceden burada ısırgan otu vardı biliyorduk ama tek tüktü. Bu yıl bu tohumlar, bakın şu tohumlar var ya, bunlar döküldüğü zaman haftaya bir o kadar, seneye bir o kadar daha e, ısırgan otu olur arkadaşlar. Çok aşırı miktarda. O yüzden biz bunu bir değerlendirelim dedik. Şöyle biçeceğiz biz bu ısırgan otlarını e, ve e, gübre yapacağız arkadaşlar. Doğal e, ısırgan otlu gübre yapacağız. E, ısırgan otunda çok e, bol miktarda azot olduğu için e, bitkilere e, faydası varmış arkadaşlar. Biz yaptık mı derseniz daha önce yapmadık e, ve deneyeceğiz bu sefer. İnşallah e, sebzeye bir zararı olmaz. Bir sürü video izledim ben bununla alakalı. E, neden izledim? Daha önceden de hani duymuştum ama denememiştik. Geçen gün bayramda bir abimiz e, seraları var. Babama da önerdi. Hani her yer ısırgan otu, sen bunu gübre yapsana Osman amca, biz bu şekilde yaparız deyince e, biz de denemek istedik açıkçası. Onların e, yaklaşık e, hani e, beş altı dönüm sanırım e, seraları var. Onlar her yıl bu şekilde hani muhakkak ısırgan otu bulduğum zaman kaçırmam, yaparım demiş babama. Osman amca siz de o şekilde. Babam da dedi kızım dedi yapalım, doğal gübreymiş dedi. Dedim baba olur. Bir şöyle ben bir videoları izledim. Yapılışını izledim. Doğru. Aslında birkaç senedir izliyordum ben, görüyordum ama hiç yapma fırsatımız olmamıştı. Bu yıl bakar mısınız? Yani buradan çık deseydik, dikseydik bu kadar ısırgan otu olmazdı. Gerçekten çok fazla, çünkü aralarından bile yürüyemiyoruz. Ee, burası olduğu gibi bizim evin önünün, bahçenin her yeri ısırgan otu. Bakın daha yenice çıkanlar bile var. Ee, şu şekilde. Yeni yeni çıkanlar bile var arkadaşlar. Şuralar olduğu gibi ısırgan otu. Şu evimizin önü olduğu gibi ısırgan otu. Ee, hiç olmazsa bir deneyelim. Ee, olursa e, ileriki zamanlarda tekrardan tekrardan devamını yaparız. Şimdi şöyle sizlerle beraber ısırgan otlarımızı biçelim. Bir taraftan da korkuyorum ellerimi dalayacak diye. Şöyle eldiven getirdim çünkü elime.
Şöyle bir e, varil getirdim arkadaşlar. Şöyle bir bidon. E, bunun içerisine katacağım ve ağzını kapatacağım. E, su doldurup ağzını kapatacağım. on beş gün bekleteceğiz bu şekilde. Isırgan otunun zaten insanlar hani faydaları saymakla bitmez. Çok e, faydalı aslında. E, bitkilere de bir o kadar e, faydalıymış. Bayağı bir araştırdım. Evet, şöyle orak getirdim. Orakla biçeceğim. Çünkü aralarından geçtim ya, her yerim kaşınıyor şu anda. Eldivenden de geçiyor. Plastik eldiven taksam olacakmış aslında. Neyse, şöyle dikkatlice biçeceğim bu şekilde. Dün babamın da aklına yattı, benim de aklıma yattı. Çünkü daha önceden de hani videolar izliyordum ben bu şekilde ama hiç denemek nasip olmamıştı. Ve evimizin her yeri dediğim gibi ısırgan otu olunca dedik deneyelim. Gübrenin çuvalı olmuş bir dünya para. Hani e, hiç olmazsa kendi organik gübremizi kendimiz yaparız diye düşündüm. Seralarda da bu şekilde uygulanıyorsa eğer bizler de yaparız. Bence birazcık daha kattığım zaman yeterli. Bu zaten suyu görünce on beş gün bekleyin içinde çürüyecek, yumuşayacaktır.
Oh. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi ben bunun üzerine suyu dolduracağım ve üzerini kapatacağım arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Gördüğünüz gibi sadece şu kadarcık yerden bir varil ısırgan otu yaptık ve çok aşırı derecede ısırgan otu var evimizin etrafında bu yıl. Ve ellerim çok kaşındı şu an. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ben e, ısırgan otlarımı bu şekilde bidona, varil bidonunu kesilmiş bir şekilde, üstü kesilmiş, bunun normalde varilmiş bu. E, içine suyunu dolduracağız ve on beş gün bekleteceğiz. E, şuradan e, annem dinamayı açacak bu tarafa. Şimdi damlamalarla bahçe sulanıyor. Dinamanın suyunu katacağız ve üzerine poşeti kapatıp e, bu şekilde on beş gün bekleteceğiz. Aç anne. Efendim? Zeytine mi? Çok güçlü geliyor. Ah. Azıcık zeytin de sulansın açmışken. Heh.
Zeytini tut tut kaçarım. Ha?
Azıcık sulansın böyle.
Tut ha. Ha ne güzel öyle. Ha öyle ha. Tut zeytin köküne doğru yukarı.
Heh.
Yukarı tut. Evet. Oradan inerken bunları
Oh. Vallahi buz gibi iyi geldi. Şimdi biraz zeytin de sulansın. Ne yapacağız? Şuraya ben poşet getiriyorum. Bu poşetle şöyle kapatacağız ağzını. Şöyle mümkün olduğu kadar hava almasın diye. Ya hava da alabilir de. Baktığım videolarda açık bidonlara katanlar da vardı. Heh. Şu şekilde poşetimi geçireyim. Evet.
Anam baksana.
Evet. Bahaneyle şöyle annemin zeytin de sulamış olduk. Kızım zeytine de atıver, zeytin de sulansın dedi. <laughs>
Öyle durduğu gari ne güzel olur.
Değil mi?
Zaten baban öyle der, bunlara gelse bu ağaçlara öyle tutarız.
Yaz geldi miydi babam şöyle kökünle beraber fışkırdarak e, e, sular babam ağaçları.
Sen bu hamle öpüyorsun sen de.
Annemin de hamması var orada.
Ya gel.
Evet, bahçede sulanırken bu şekilde gübremizi de yaptık arkadaşlar. İnşallah on beş gün sonra tekrardan videomun devamında görüşürüz Allah nasip ederse.
Ağaçlarımızın dibine dökeceğiz, bir deneyeceğiz, değil mi?
Evet. Bugün fidanların bir kısmını ektik. Ee, bir kısmını da haftaya dikeceğiz. Ee, gübremiz olduktan sonra sizlerle beraber e, deneyeceğiz. Yani hepsini de denemem. Ee, on on beş, onar tane, on biberde, on domatesde o şekilde denerim. Bir hafta sonra aşağı yukarı belli olur zaten. Zarar olup olmayacağı. Zarar olur diye de bir taraftan da korkuyorum. Çünkü ee, yani sonuçta emek veriyoruz fidanlara da. Bu şekilde faydalı bir video olursa bu videomu sizlere de öneririm arkadaşlar. on beş gün sonra tekrardan görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar bu videomun devamını getiriyorum. on beş gün önce sizlerle beraber yaptığımız ısırgan otunun ee, şöyle suya ıslamıştık ya gübre haline gelsin diye. Şimdi <laughs> vallahi açarken biraz tedirgin oldum şu an. Kokusu sanki böyle yayılmış. Şöyle bir açalım. Sineklenmeler falan olmuş. Şöyle hatta sizi videoyu şöyle tripoduma koyayım. Evet. Bakalım bizi neler karşılayacak. Hmm. Evet. Vallahi öyle bir koku yok. Öyle bir koku yok. Böyle bir koku yok. Öyle söyleyeyim size. Keşke eldiven getirseymişim. Eldiven de getirmedim artık. Gerçekten var ya, hayvan gübresinden daha kötü bir koku var şu an. Eldiven de getirmedim ama şunları şöyle dışarıya atıvereceğim şöyle. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Atma kızım onları, kalsın gene.
Şimdi şöyle yapacağız. Bu burada kalsın. Ben bunu hiç süzmeye gitmeyeceğim. Bu şekilde varilde eğer faydasını görürsek buradan bitireceğiz. Şimdi ne yapıyorum?
Şöyle bire beş e, ölçü yapacağız. E, bir sürü videolar izledim arkadaşlar. Aşağı yukarı e, hani bu şekilde saf olarak e, dökmüyorlar. Belki hani zarar verir bilmiyorum. O yüzden sizlerle beraber deneyeceğiz. Eğer faydasını görürsem videomun sonunda da sizlerle paylaşacağım zaten. Şöyle bir e, çok kötü kokuyor inanın. E, şöyle bir e, ölçü. bire yok, beşe bir. Yani bir tane koyacağız ve beş tane de e, şey koyacağız. E, su koyacağız üzerine. Öf. Şimdi suyumuzu şuradan alacağız. Kabaklar sulanırken. Ay düşüyordum da. Öf. Bir, iki, üç, dört. Yani e, beşte biri e, gübre, beşte dördü su. Şimdi arkadaşlar şöyle az az e, domateslerin dibine e, kullanacağız. E, incelttik. Dediğim gibi direkt saf haline dökmedim. Kurutur diye korktuğum için. Zaten e, hani birebir e, ölçüsünü verenler de aşağı yukarı bu şeylerde hani ölçü veriyorlar. O yüzden sizlerle beraber şöyle deneyelim. Ee, eğer ki bugün deneyeceğim. Haftaya Allah nasip eder de haftaya geldiğimde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kurutmazsa şöyle şimdi yaprağına değil şöyle köküne azıcık azıcık dökeceğim. Ondan sonra da damlamamızı açacağız, sulanacak. Şöyle az az domateslerin dibine gübremizi döküyoruz ama biraz suyu görünce birazcık o koku inceldi sanırım. <laughs> Burnuma yoğunlaştı. Çok gerçekten çok iğrenç kokuyor, öyle söyleyeyim size. Hayvan gübresinden daha kötü.
Şöyle kendime hiza yaptım. Belli olsun domatesler diye şöyle e, zeytinin hizasına kadar zeytinin hizasına kadar şöyle domatesleri gübremizden döktüm. Birkaç da hatta kaldı, fasulyelerin dibine döktüm. Bu şekilde e, tekrardan e, haftaya e, görüşürüz arkadaşlar. Eğer ki kurutmazsa, <laughs> dediğim gibi faydası olursa sizlerle beraber haftaya tekrardan videomun devamında görüşürüz. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizlerle beraber geçen hafta e, bu e, şu zeytinin oraya kadar, zeytinin oraya kadar e, gübre yapmıştık ya. Evet, domateslerimize. Gördüğünüz gibi hiçbir zararı olmamış. Hani e, cesaret de edemedim. Hani böyle e, illaki videomun sonunu getireyim istedim. Kurur falan. E, hani sizlere de önerebilmem için kendim denemem lazım. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir aydır ben bu gübrenin hani faydası var mı yok mu, e, fidanları kurutur mu diye de e, korkuyordum açıkçası. O yüzden sizlerle hani paylaşabilmem için e, kurumaması lazım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel domatesler. Bakın bu sıranın domatesleri. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, haftada bir, e, hafta geçen hafta sonu kullanmıştık biz. E, haftada bir kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Yani ısırgan otu, ısırgan otlu gübremiz domateslere gördüğünüz gibi gayet faydası var. Bu videomu böyle kapatayım arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır sizler için e, bu videomun e, tamamını getirmek istiyordum. Bugün videomun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.